Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven'a girdik. Güncellemeden bahsedeceğim. Ben de bilmiyorum. Yanımda bir tane arkadaşım var. O geldi. Şimdi ilk şeyimiz bakalım bir. Nelerimiz var. Şimdi yaralı, biliyoruz, gizli sürümü, eller yukarı. Bunlar var zaten. Şu var. Buradan bir şey gelmemiş herhalde. Tamam. Yok, bunu biliyorduk. Şu var mıydı? Ha, bu vardı zaten. Şimdi gel gel. Şimdi burada bir şey yokmuş. Arabalara geçtik. Arabalardan bakalım. Çok bir şey gelmemiş ya. Bundan da gelmemiş herhalde. Aynen. Yo, gelmiş. Bu gelmiş miydi? Gelmemişti herhalde ya. Gelmedi, gelmedi. Gelmemişti. Böyle bir şey gelmiş. Şimdi böyle bir araba. Bir binin bakayım. Şuraya. O tank gibi. Böyle şey var ya arkadaşlar. Askeri arabası. Onunla ilgili. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Başlattım oğlum videoyu. Durun bir dakika. Şimdi devam edelim. Başka bir şey yok herhalde. Bakayım gemilerden herhalde. Bunlar zaten arkadaşlar bende premium yok. Şimdi şuraya geçelim. Burada bir şey yoktur. Bir şimdi o yine ev gelmiş gördüm. Bir dakika şuraya yazayım. Yine 14 diye gelsin. 14. 14. <clears throat> Şimdi <clears throat> bakalım hangi ev gelmiş. Bakalım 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 bakalım. Oğlum yok ki. Nerede o? Heh, bu. Bir de premiumlardan gelmiş. Şimdi bakacağız. Gel bakalım. Güzel gibi.
Allah. Kapatalım. Takipçi gel gel.
Çok güzelmiş.
Kardeşimin sesi. Deniz video video. Video çekiyorum ses var. Şimdi araba var. Koltuk var. Güzel ya. Ev güzel. Bahçeyi açalım. Burada fırınımız var. Çalış bakayım. 200. Arttır arttır. 50 bin 600 bin bin bin. Bin yapayım. Yanacağım. Yanacağım. Tavuk. Tavuk. Lan yangın çıktı. Allah belanı versin, yangın çıktı. Dur, yangın tüpü nerede? Dur yangın. Dur. Yangın tüpü nerede? Yangın tüpü nerede? Sık sık sık. Arkadaşlar bu arada güncelleme herhalde bugün geldi. Daha yeni çekiyoruz yani. Aman seninle uğraşacağım. Böyle bir yer var. Burası hoş olmuş. Şuraya bir bakalım. Yok. <clears throat> Şimdi şuralara bakalım. Kaç dakika kalmış? 4 dakika. Okey. Burası garaj herhalde. Evet. Burayı niye yaptınız Allah'ın aşkına? Ne var burada? Şimdi çıkalım bakalım üst katımıza. Burada bir yatak. Doğal olarak yatak. Burası banyo. Tuvalet. Yalnız banyo çok güzel olmuş yani. Şimdi devam edelim. Yine bir oda. Çocuk odası herhalde. Evet. Kesin bu odada kasa var. Kasa nerede? Kasa yok. Evin kasasını bulamadım. Ev böyle güzel gibi. Güzel gibi. Şimdi bakalım biraz daha bakacağım. Benim takipçi ne yaptı Allah'ın aşkına ya. Oğlum gel lan buraya geleceğim. Şimdi arkadaşlar takipçimin de herhalde YouTube kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. İsmini bilmiyorum. Şimdi başka ev var mı ki?
Bir de bu varmış. Şimdi bir araba çıkartayım. Şöyle. Yeni gelen arabayı çıkartayım. Bunu alıyorsunuz. Nerede çıkartayım? Gel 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 gel. Bak. Lan lan lan. Şöyle. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. O kadar şey yapıyoruz burada. Allah belanı versin. Siz bu videoyu arkadaşlar bir dakikalığına izleyeceksiniz ama ben bayağı bir şey yapıyorum. Videoyu durdur, montajlama. Öyle, öyle yani. Devam ediyoruz. Şey var. Güzel, güzel, güzel. Tamam, evimiz güzelmiş. Bitirsem videoyu, 7 dakika olmuş. Arkadaşlar bekle takipçini de bekleyeceğim. Bana ne ya işte. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım. Bay bay.